Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. İyi seyirler. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ 1 Nisan 1965'te Yozgat'ın Akdağmadeni ilçesinde doğdu. Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun olan Bozdağ, yüksek lisansını Uludağ Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Dinler Tarihi Anabilim Dalı'nda tamamladı. Ayrıca Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Serbest avukat olarak çalışan Bozdağ 1999 yılında Fazilet Partisi Akdağmadeni Belediye Başkanı adayı oldu. Fazilet Partisi, Yozgat Siyasi ve Hukuki İşlerden sorumlu İl Başkan Yardımcılığı görevinde bulundu. Bozdağ, AK Parti Yozgat kurucu il yönetiminde siyasi ve hukuki işlerden sorumlu İl Başkan Yardımcılığı, AK Parti Teşkilat Başkanlığı'nda değişik illerde il koordinatörlüğü ve bölge koordinatörlüğü, AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyeliği, AK Parti seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundu ve 22, 23, 24, 26 ve 27. yasama dönemlerinde Yozgat Milletvekili seçildi. 22. yasama döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu üyeliği, 23. yasama döneminde AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilliği yapan Bozdağ, 61. Hükümette Başbakan Yardımcısı, 61, 62, 64 ve 65. hükümetlerde Adalet Bakanı, 65. hükümette Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü görevlerinde orta düzeyde İngilizce ve Arapça bilen Bozdağ, evli ve 3 çocuk babası.